Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber aşamalı kasıyorum. Ve bu videoda önemli bir duyurum var. Kanalıma abone olur musunuz lütfen? 0 abonem var. İzlenmem 120-130 mu ne? İzlenme saatim 3 saat izlenmişim. Abonem 0. Lütfen abone olun. O kadar emek veriyorum videolara. Editiyle 5 saat uğraşıyorum günde. <laughs> Editiyle 5 saat uğraşıyorum. Lütfen abone olun. Dilenci değilim ama abone olun. Şimdi bu haritada ne alabilirim? Nani'yi öylesine yasakladım. Bak unutmayın, abone olun. Miko. Ya, bilmiyorsanız ben Miko'da zamanında dünya sıralamasına girmiş miydim? Yok, giremedim. Bin kupa bile yapmadım. Ama istesem yaparım. Draco. Draco anti gibiyim Draco'ya. Gray ulti doldurursa benim ebemi şey, küfür etmeyeceğim. Küfür etmiyorum çünkü anam, canım anam benim. Bak. Al şunu. Al. Al. Ne oldu lan? Kendini bana çekiyordun 2 saniye önce. Allah'ın gerizekalı aptal. Ha. Şimdi part 1, 2. Şöyle ulti. Draco. Draco öldü orada. Öldüreceğim bu Draco'yu. Hayır, ulti var. Şimdi hiper 3 2 1 0. Tamam. Draco at, hiper ultim var. Oğlum hiper ultim var diyorum. Hadi öldün. Green ulti. Af. Bildirimleri kapatmayı unutmuşum ya. Al şunu Draco. Al şunu Draco, al. Şimdi şu an Grey'i dodge'lasam kazandık bu maçı yine. Oy. Takım ben taşıyorum bildiğin ya. Haydi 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 haydi. Bitti. Bizim Dynamike bir salaklık yapmazsa bitti bu maç. Hayır.
Ananı oğlum be az. Hayır. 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 Ben bunu yapamam. Ben bunu yapmış olamam. Hayır. 4'e 2 oynayıp yenildim. Son yıldız adamlara ben verdim. Evet. Çok iyi oyuncuyum ben ama işte bizim arkadaşlar mal. Takım arkadaşları mal. Bu haritada Colt çok iyi gidiyor. O yüzden Kenji yasak. Bizim takımlarda bizim takımdakilerden biri Colt alabilir. Ama ben Furious Frank alacağım tabii ki. Hayır, aksar hızlı değil. Aziz Allah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Evet arkadaşlar, ezan okunuyor. O yüzden birazdan ezan bitince videoya döneceğim. Evet arkadaşlar, ezan bitmedi ama bu istatistiği size göstermek istiyorum. <laughs> Böyle bir istatistik yok hiç dünyada ya. <laughs> Arkadaşım diyordu 12'ye 2000 ne oynadım. Maçın oyuncusu da olamamış. 12'ye 4. Ha. Ben bunun ne sesini alırım. Neyse, ezan bitince geri döneceğim. Evet arkadaşlar, ezan bitti. Ve bir daha hatırlatma yapayım. Kanala abone olmayı unutmayın. Ha, şunu soracaklar olabilir. Neden ezanda video çekmiyorsun? Neden şöyle yapmıyorsun, böyle yapmıyorsun? Yanlışlıkla ben oyunun sesini falan açarım. Size duyur, size ses gelsin diye. Sonra ben günah girerim oyunun sesi açık olduğu için. Yoksa elhamdülillah Müslümanım. Hadi bakalım, yasakladık. Ben neden bunu yasakladım bilmiyorum. Rastgele dokundum. Aa, şimdi iki ihtimal var. Üç ihtimal var. Cordelius 9 seviye mi? Cordelius nerede? Cordelius. Hayır ya. Sürenin bittiğini görmedim. Ya Lily alacaktım ya Buzz ya Cordelius alacaktım. Cordelius alacağım diye Lily'den Buzz'dan vazgeçtim işte. İşte. Acele karar vermemek bazen kötü olabiliyor. Neyse, Stu da aldı. Öldü, tamam. Oğlum Tara Poco çok güçlü ya. Poco'ya nerf gelsin. Harbi. Harbiden bir Poco'ya nerf lazım. Hayır ya.
Oğlum internet... Evet, internet çekmedi. O yüzden şu an bu durumdayız. Şimdi hayır. Hiper ultime. Hayır. Hayır, ölmemem gerek. Öldüm. Vursana, helal olsun Jesse. Oğlum Poco kendini çok güveniyor. Biraz daha güvense durum bu. Ya internet kasmasa şu an mükemmel durumdaydım. Ya al şunu. Adamlar şu an sövüyor çok pis. Hayır. Nerede bu? Allah kahretsin. Dislike atıyor Oros. Oros Kratos. Haydi bakalım. Savaşan böcekler. Burada kimi yasaklasam? Ya Mortis yasaklayıp Frank alacağım ya Frank yasaklayıp Mortis alacağım. Frank yasaklayıp Mortis alırım. Cordelius'um neredeymiş bu arada? Bakalım. Gözümün önündeymiş. Buradaymış. Görememiş. Of. Orada Cordelius'u Lily alsam yenerdim. Buzz da alsam yine yenerdim. Hadi bakalım. Carl ulti doldurursa Carl ultiyi çok kötü içimizden geçiyor. Ama ben doldursam. Aa, vuramadım ya. Mortis mermisi. Mortis'e buff lazım. Poco'ya nerf, Mortis'e buff. Dynamike'ın direkt oyundan kaldırılması lazım.
Neden? Neden? Şimdi neden böyle bir şey yaptın? Ha, ne gerek vardı? Tek atacağım adamı öbür dünyaya götürmeye. He. Sorsan kill yazılacak bana. Bizim Dynamike mal stres çarkı aksesuarını almış. Zaten diğer adamlarda Carl var. Tamam, öldün. Onu nasıl yiyorum ben? Son zamanlarda Mortis çok malca oynamaya başladım ya. Bak. Evet. Stres çarkı aksesuarı kullanılmıyor. Lanet olsun böyle aksesuara ya. Ha, kim kullanıyor bunu? Hız artışı bir ne? Neredeyse çok az. Çok az değil de ufacık hız artışı için kullanılır mı ya? Lan hız artışı için böyle malca bir aksesuar mı kullanılır? Oğlum zaten değmiyor. Neredeyse kimseye değdiremedim bu maç. Ha, bu arada bu video gerçekten mükemmel bir edit yapmaya çalışacağım. Yani abone olursanız seviniriz. Sevinirim. Sevinmeye çalışırım. Ya alın şunu ya ikiniz de. Size bir kere vursam. Tamam neyse, yendik maçı da. İstatistiğim kötü olabilir ama istatistik hiçbir şey yansıtmaz diye bir sözüm var benim. Ha, bir like atalım. Bizim Cordelia iyi oynamış adam. Bu arada o Fang'li maçı da yendik. Göstermiştim istatistiği zaten. Bu sefer hiç uğraşmayacağım. Lily alacağım direkt. Hatta uğraşmamak için. Yani neyse. Lily alacağım. Ya da Draco mu alsam? Lily. Bu ne lan? Dişim mi? Ciğer yemiştim. Dişimin biraz kırılmış. Ha, bir şey olmaz. Ufak ufak. Haydi bakalım. Haydi Yuto S S ikisi takım. İkisi takım Yuto'yla S bir şey. Koreli, Çinli neyse. Şu an Barley'nin dibindeyim ve Barley öldü. Hatta Ginny'yi de öldürelim. Ginny de öldü. 2'ye 1 şu an. İstatistiğimi sayacağım bu maç. 2'ye 1.
Hayır, hayır, hayır. 2'ye 2 olmamalı. Şu an tam olduğum yere vuracak. Ve ne, öldü mü? 3'e 1. 4'e 1. 4'e 2. 4'e 2 iyidir. Şöyle bir şey yaparsak 5'e 2 yapabiliriz. 5'e 2. 6'ya 2. Hayır. Yemedim, tamam. 2 tanesini yesem ölüyordum. 6'ya 2. Atlama. Hayır. Aptal. Aptal Edgar. Oğlum. Sen kendine saygın yok da anana avradına da mı saygın yok? Nerede? Allah, elim çarptı. Allah senin belanı versin. Amin. Allah inşallah senin belanı verir. Oğlum inşallah cehenneme gidersin lan. Oğlum cehenneme gir. Sen cennette işin yok. Müslümansan cennete git de. Geri kalanı bilmiyorum. Şimdi şu an çok kötü. Sabırlı bir insanım ben. Çok sabırlı bir insanım. Çok sabırlı, böyle orul orul insanlara karşı çok sabırlıyım. Oğlum bir elmas değilim. Ben bile gittim pusmaya. Yenelim diye ben bile pusmaya gittim bir elmaslıyken. Oğlum 7 elmaslısın, sen nereye gidiyorsun? E benim gidiyorsun. Yenildik ya bildiğin öyle mal yüzünden. Andaval yüzünden yenildik. Ya ben nasıl bir salağım? Yanlış aksar aldım. Biraz pusayım. Ulti doldurmam gerek yanlış aksar aldığım için.
Hey, Sam. No. Pain machine here. Hey go, nobody works like dangerously south. Oğlum internet. Aa, okey Google dedim ki. Aa demedim. Okey Google demememe rağmen Google açıldı. Allah kahretsin. Bu oyun yenilmem için her bir bok yapmıyorsa ben neyim ya? Her bir şey yapıyor. Oğlum Allah senin. Sen kendi öyle hiç harbi bizim adamların anasını avradını söveceksin. Ayıp olacak ya. Kendi ölmemiş gibi bana vuruyor. Bak görüyorsun değil mi? Görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle malları. Adamları atlamayı beceremiyor. Bana vurur bir de. Kendi öldü. Kendi öldü. Bana vuruyor orada. Orada bana vurdu. Kendi geliyor ölüyor. Orada bana vuruyor. Heh, tamam. 0'a 2 oynuyor. Geliyor bana vuruyor. Adı neydi ya? Katıl. Başkan mı bu? Üye. Yeni arkadaşlık isteklerini kabul etmiyor. İşte böyle bir orul orul. <sighs> Sabırlı bir insanım ya. Allah şükürler olsun çok sabırlı bir insanım. Bu 7-7-7 daha deminki bizim takımdaki değil mi ya? Modum düştü ya. İki eldir gelen salaklar yüzünden. Bize Brawl Stars bile bile Supercell bile bile kaybettirmek istiyor. Clash Royale'de de aynı. Brawl Stars'ta da aynı. Uf. Sığınak bakalım ne varmış. Draco. Hayır şey. Bunu alacağız. Bunu alacağız. Bunu alacağız. Yani video kaydedici şuraya alalım. Burada da vuruş var. Nereye alsak? Yürüyüş tamam. Hey. Sen kendi sıfıra. Kendi de benimle aynı sesi yapmamış gibi bana vuruyor bir de. Aptal. Bir de kendi uzakçı. Şöyle geçersem Colt bana vuramıyor. Gel gel vur vur vur. Ha vur vur. Bak. Vurdu harbi vurdu.
Arkadaşlık isteğimi kabul etmiyor. Hadi bakalım, inşallah şu klana kabul edilirim de. Hayır, hayır. Hay bu adam bu klanı nasıl kabul etmişler onu anlamadım. Ha, tam üstüme düştü. Oğlum tam bak bunu her el başarıyorum. Her direkt oynadığımda bu olay oluyor. Basıyorum aksar tam bir canım kalacak diye güveniyorum, tam o saniye ölüyorum. Hayır, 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 hayır. Ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim. Ölmedim, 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 tamam. Ölmedim, öldüm, öldüm. Öldüm, öldüm. Ya bu maç suçlu ben olabilirim yenilirsek ama diğer maç ben değilim. Oy, oy. Bak seni öldürdüm. Al, öldün mü? Öldürdün mü? Öldürdün mü? Bastım lan. Bastım lan. Ha, neyse bir kişi ölürse kazandık. Kolay maçtı. Hazır verelim. Yeni aşama. Yeni aşamaya geçene kadar bu video devam ediyor. Yeni aşamaya geçmemiz lazım. Galiba babam buraya geliyor, o yüzden biraz sessiz olmaya çalışacağım şu an. Sıcak patates. Nerede? Aksesuar değiştirmem gerekiyor bir şekilde. Evet arkadaşlar, devam edelim. Oy, bizim Dynamike Lili'yi karşı takımda Colt olabilir, Brock olabilir. Karşı takımın yasakladığı karakterler çok iyi. Bizim takımdakiler de çok iyi karakter. Griff. Oo, Griff Meteor 2. Ha, neyse. Bize fark sökmez, bana sökmez. Oraya git direkt aksar bas. Haydi, haydi, haydi. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Şampiyonlar Ligi demişken bence Galatasaray playoff'a kalacak bu sene. Bir Fenerli olarak bunu söylüyorum.
Bu arada abone olmayı unutmayın. Söylemiş miydim bilmiyorum da abone olmayı unutmayın. Oy, helal olsun. Kasaya ulti geldi. Alper Rende kaçış geldi. Hayır. Mertcan Bahar adam gibi adamdır. Hayır. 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 Bir ultiye bitiyor. Adamların kası bir ultiye bitiyor. Kaç takımın kasası bir ultiye bitiyor. Tek ultim dolarsa biter. Son bir vuruş. Evet, o yandan git. O taraftan git. O yandan. O taraftan git. Aha, ulti doldurttu. Ya bir git lan bir. Allah senin. Hayır. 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 Hayır ya. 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 Hayır. Hayır. Video 50 dakika olacak. Aa. Nani yasak. Gizemliye çıkmaya çalışıyorum bu arada. Ben 5 sezon gizemli oldum galiba. Ya 4 ya 5 olması gerek. 3 de olabilir. Ya 3 ya 4 ya 5. Colt'un sezonunda hep oldum. Bir sezonda Dynamite'de oldum 4. 4. Crow mu öneriyorsun? 9 seviye Crow. Burada ne alabilirim? Oğlum herkes Lily öneriyor, helal olsun. Ya Piper la la la. O Dieter Pixu tanımıyorum ama Meteor şöhretli. Bugün bana bir uzaylı şöhretli gelmiş. Tam profiline bakmayı unuttum. Adam ünlü bir YouTuber da olabilir. Hiç tanımayan biri de olabilir. İsmi yazmıyordu. 1000 kupaydı. Aa, şu an görünmez oldu, üstüme geliyor gibi geliyor da. Şöyle yaparsam öğreniriz görünmez oldum olmadı mı? Olmamış. Hayır. Yendim, öldürdüm. Sana şöyle. Hayır ya. Hayır ya. Her adam işe yarıyordu. Bu pen de niye işe yaramadı? Ve Dieter öldüreceğim büyük ihtimal. Ya üstüme gelme. Üstüme gelme artık. Üstüme gelme Mortis.
3. Aa ya, elim kaydı. Elim kaydı ya, elim kaydı. Bile bile ölmüyorsun bizim adamlar. Ben de bir bok bilmiyorum. Bir şey bilmiyorum. Oğlum ölme ölme. Mortis ölme. Mortis ölecek bak. Mortis öldün değil mi? Oğlum adam tuvaletini vuracak üstüne niye gidiyor niye? Allah senin belanı versin. Hepinizin belasını versin. Bizim takımdakiler ben hariç.